Ne olacak abi bu ikinci dalga? Habire çıkar.
Gelecek.
Ha?
Beklerik. Gelecek ya. Şansımız yok Ali'ciğim.
Kapatacaklar bizi bunun içine gene.
İki ay yedik yattık yettik yattık yedik yattık yedik yattık. Göbek oldu şey be.
Şaka maka be arkadaşlar. Bu ikinci dalga gelirse ne yapacak ya? Bir çare bulmamız lazım ya.
Düşün sen şimdi yattın kalktın gittin bunu bir tahlil ettirdin.
Kapparı?
Kapları buldun, korona aşısı çıktı. Para kıran ha.
Ama bu kappardan sen korona aşısı var mı tarafı?
Hı. Denedin, denedin.
Aman.
Vazgeç ya. <laughs>
Be.
Kalktım kaçacağım ha.
Trump bulmadı, Amerika bulmadı başı. Yok biz bulacak be.
İnanmazsan olmaz. Önce inanacaksın. Gittin mi bir test yaptın mı, tahlil yaptın mı ya, o da öyle yapan
Aman.
Olmaz taraflıyım.
ya. Topraktan çıkan gaytından alay eden ya sen. Yani düşün bu ekşiyi yahu. Sıkan, tansiyonun çıkar, içen, döşcüğün üstüne döken.
Ekşi süper ya.
Belki de bundandır. Belki de bundandır.
Abi olabilir.
Denediler mi ya? Belki de onun için pahalı oldu bu ekşi. Belki de bilirler de söylemezler. Abi farz et ki ekşi de çıktı bu korona aşısının şeyi.
Evet.
Düşün o morfoluları. Ne para kıracaklar abi. Sen onu düşün, onu. Bak be ne var?
Sıkma be abi.
Bak aman.
E sıkma fazla.
Abi.
Buyusa bu işin panzehirini yapacaksın.
Abi sen çatır çatır yedin ekşiyi ya.
Ne kadar ne kadar ekşidirse o kadar iyidir.
Ne yapayım? E zaten bizim memlekette ne geldiyse başımıza abi, bilimsel araştırma yapan insanlara değer vermemekten, onları öne çıkarmamaktan geldi.
Kim yapar be bu bilimsel araştırmaları?
Hı.
Kim ne yaptı be kardeş bugüne kadar bilimsel araştırmada kıymetini bilmedik? Söyle bana. Kim ne yaptı?
Abi korona bu sene çıktı ama bundan evvelki senelerde bu memleketteki en büyük dert neydi hem dünyada da?
Neydi? Neydi?
Kanser abi. Mesela bizim memlekette bu kanserin derdine çare bulmak için çalışan, gecesini gündüzüne katan Kanser Araştırma Vakfı var.
Ma bu memlekette
Bu memlekette ya biz oturduğumuz yerde gappardan, turşudan korona aşısı bulalım derken bu insanlar senelerdir araştırma yapar laboratuvarlarda bu illeti nasıl yenebilirik diye. Ramazan abiciğim.
bak neler olur be bu memlekette daha haberimiz yok be.
Ya.
Bu insanlar her sene duyarlılığı, bu bilinci artırmak için yürüyüş yaparlar. Hiç denk gelmediniz mi?
Benim
Neler olur bu memlekette be Ali, betaraflı ve biz farkında değilik ya.
E ya. Ya. Senin çöpe attığın pilleri topraktaki etkisini araştırır. Ne derece kanserojen etki yapar? Bunları araştırır, bunları sunar. Birçok bilim insanına araştırma yapabilmesi için burs verir.
Bunlar çok önemli araştırmalar. Bu insanlar bunları araştırır ve makaleler yayınlar her gün. Farkında mısınız siz bunların?
Peki bizim elimizden bir şey gelir mi arkadaş bu konuda?
Sadece farkında olalım ve destek çıkalım bu insanlara. Bizim için bu, ça- bu illete çare bulmak için gecesini gündüzüne katarak uğraşan insanlar var. Bizim de yapabileceğimiz çok şey var. Farkındalık etkinliklerine katılıp destek olabiliriz. Göndereceğimiz S M S'ler ile vakfa destek olabiliriz. Hep birlikte gönüllü olup mücadeleyi büyütebiliriz. Ve yıllardır bu insanlar ve kuruluşlar var.
Vallahi doğru.
Vallahi doğru abi ha. Neme lazım?